TÜRKEV TV'den herkese iyi akşamlar. Yanımızda Ordu Dernekler Federasyonu Başkanımız Sayın Necati Özdemir Beyefendi var ve toplantının gündemiyle ilgili kendisinden bilgi almak istiyoruz. Sayın Başkanım, bu akşamki gündemimiz neydi?
Evet, gündemimiz Ordu Tanıtım Günleri ile ilgiliydi.
Evet.
Biliyorsunuz ben öncelikle sizlere teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Erol Bey'e ve sizlere teşekkür ederim. Bizim sesimizi Ordulara ilettiğiniz için. Bugün toplantımız güzel geçti. Her aşağı yukarı 19 ilçemizden katılım sağladı dernek başkanlarımız. Gündem Ordu Tanıtım Günleriydi. 3 aydan beri işte Ordu yapacak, şu yapacak, bu yapacak derken dün akşam son alınan kararlara göre 14-17 Kasım arasında Ordu Tanıtım Günleri Yenikapı'da Büyükşehir öncülüğünde, sivil toplum kuruluşları öncülüğünde, oradan da gelecek belediye başkanlarımız, büyükşehir valiliklerimiz öncülüğünde inşallah Ordu Tanıtım Günlerini Ordu Dernekler Federasyonu ve Büyükşehir Sivil Toplum Kuruluşları öncülüğünde ve İstanbul'da bulunan bütün sivil toplum kuruluşları, Ordulu sivil toplum kuruluşları öncülüğünde Ordu Tanıtım Günlerini gerçekleştirecek. Ben buradan çağrı yapıyorum bütün Ordulu hemşerilerimize. Son verilere göre İstanbul'da resmi kayıtlara göre 564 bin Ordulu var. Gayri resmiye göre 1 milyon, 1 milyon 200 nüfuslu. Sivas ve Kastamonu'dan sonra 3. nüfusuz. 420 bin, 420 de dernek var İstanbul'da.
Evet, Ordulu olaraktan.
Buradan çağrımdır. İstanbul'da bulunan bütün Ordulu hemşerilerimize ve sivil toplum kuruluşlarına, irili ufaklı herkese Ordu Dernekler Federasyonu çatısı altında toplamaya davet ediyorum. Ordu günlerinde Yenikapı'da en iyi şekilde yapacağımızdan eminim. Bizim yanımızda olsunlar, bize destek olsunlar. Ordu Tanıtım Günlerinde 81 vilayet zannediyorsam en iyisinde bunu bu zamana kadar ORDEF yapmıştır. Bundan sonra da en iyisini ORDEF yapacaktır. Ben hepinize teşekkür ediyorum. Katılım sağlayan dernek başkanlarımıza, onursal başkanlarımıza teşekkür ediyorum. Hepinize hayırlı akşamlar diliyorum.
Evet, biz teşekkür ederiz. En sonki toplantımızda yaparsa ORDEF yapar demiştik ve ORDEF eşittir Ordulular Günü diyoruz.
Evet, yanılmamışız. Burada bir arkadaşımız da demişti. Gerçekten öyle. ORDEF eşittir Ordu Tanıtım Günleri. Yaparsa ORDEF yapar, gerisi yalan.
Evet, herkesi Ordulular Günü'ne bekliyoruz.
Evet.
14-17 Kasım tarihleri arasında Yenikapı'da görüşmek üzere diyoruz.
Kimseye randevu vermesinler.
Evet.
Yenikapı'da bekliyoruz.
Orada görüşmek üzere.